Değerli hocam, şimdi yine çok merak edilen konulardan bir tanesi budama. Biz biliyoruz ki tarımda, meyvecilikte öğrenilmesi en zor konu bence budama.
Evet.
Çünkü her türün, her türün içerisindeki her çeşidin farklı gelişim performansları var. Bu gelişim performanslarına bağlı olarak da farklı budama ihtiyaçları var. Terbiye diyelim biz bunlara. Dolayısıyla yaz budaması var, kış budaması var. Budama konusunda biliyoruz ki Türkiye'deki en tecrübeli isim sizsiniz. Bu konuda temel bilgi olarak ne aktarmak istersiniz?
Şimdi e, fidanı diktik. Biraz önce söyledik. İlk e, ana gövdeyi oluşturacak şeyin nasıl oluşacağını da söyledik.
İlk dikim budamasını, birinci budamayı gösterdik.
Evet. Yani ikinci yılından itibaren ağacın gelişme gücüne bağlı olarak, yani sık mı diktik, ağaç bodur mu gelişiyor, türe, çeşide vesaire göre çok değişir. Eğer kuvvetli gelişecekse, gelişen bir ağaçsa genel olarak doruk dallı sistemi öneriyoruz. Yani bir işte cevizde bir ana dal ve yanlarda dört tane dal ve ondan sonra kademeli bu şekilde. O nedenle bunların yan dalı oluşturması için mesela cevizde ilk yıl bir buçuk iki metre büyüdüğü zaman tepe kesme yerine göz çizme, hangi seviyeden yan dal oluşturacaksak gözleri çizerek dallan yan dal oluşturma, ana dalların oluşma seviyesinden onların erken uyanmasını sağlıyoruz. Bununla ilgili çok güzel örnekler var.
Evet, onları göstereceğiz.
Ama tepe keserek de mesela şeftalide goble şekli vereceksiniz. Ana dalların oluştuğu seviyenin hemen e, biraz üzerinden tepe keserek e, birçok dal verecek ve o dallardan dört tanesini seçeceksiniz. Dik gelişenlerde de açılarını genişleteceksiniz goble şeklinde.
Hı hı.
İlk yıllarda bunu şimdi e, Selçuk tarafında mesela kargıları şey yaparak, kargıları yaparak o şeyleri, ana dalların e, o açıyla gelişmesi sağlanıyor.
İç açıyı, iç açıyı sağlıyor.
Yani o nedenle e, dal açı genişletme daha ilk yıl şeylerde aletler var. Yani beş on santimken bile sürgünler e, açılarını, ana dalların açılarını belli seviyede altmış derece, kırk beş altmış derece olmasında yarar var.
Şekil verme.
Yani çok yatay da gelişmesi doğru değil, dik gelişmesi de doğru değil. Ortanın ışık görmesi için belli açıda olması gerekir ana dalların. Bunu da e, gelişme süresince iple bağlayarak, işte kargıyla açarak aletleri de var. Onlarla o açıda ana dalları oluşturmamız gerekir. E, doruk dallı sistemde de yan dalları aynı şekilde, goble şeklinde de ya da başka şekilleri veriyorsak yine onun sistem şekilde. Yani burada şekil vermede en önemli şey Alttan itibaren ana dalların açıldığı yerden itibaren meyveleri almaktır. Meyve alabilmemiz için oradaki alt kısımlarındaki yaprakların da iyi ışık görmesi gerekir.
Evet.
Çünkü ağaçlarda çiçek tomurcuğu, yaprak koltuğunda çiçek tomurcuğu oluşabilmesi için iyi ışık alması gerekir.
Işık.
Işıklanma çok önemlidir. İleriki yıllarda budamada da öyle şekil vereceğiz ki iç kısımlarda ışık görecek. Yani uçlarda çok fazla dal değil, uçlarda daha az, alta doğru ışıkların girmesi için. Ağaç yaşken eğilir diye bir atasözümüz de var.
Cümlemiz var. Evet.
Yani o nedenle ne kadar genç yaşta şekil verirken yazın da ağaçların başında bulunacağız.
Yaz budaması da burada çok önemli.
Yaz budaması, tabii ilk yıllarda yaz budaması çok önemli. Ağacın dalların açılarının genişletilmesi ve obur dalların, istenmeyen dalların kesilmesi vesaire gibi bütün işlemler, tabii budama, şekil verme burada tam net anlatılması çok zor. Her ağaca göre değişecek çünkü gelişmesi her ağacın farklı.
Gösterme.
O nedenle uygulamalı olarak bunu göstermek budamacılara gerekiyor. Bununla ilgili çok güzel örnek vardır. İşte Selçuk'ta eski budama şeklinde bir buçuk ton alırken dekardan şimdi doğru goble budamasıyla dört tona yakın ürün alıyorlar.
Evet. Evet.
Yani her ağaç için bu söz konusudur. Yani budama çok önemli.
Bu konudaki katkılarınızda ben bizzat şahitim hocam. O bölgede verdiğiniz eğitimler yadsınamaz.
Evet, evet.
Çok katkı sağladınız. Çok teşekkür ederiz.
Şimdi bir daha önce de bahsetmiştik dal bağlama. Mesela meyve yattığı zaman elma, armut gibi iyi diğer meyvelerde de bir obur dal var. O bir boşluğa doğru açısı genişleterek bağlarsa o meyve verir. Meyve verdikten sonra da kesilebilir. Yani boşluğa doldurabilecek şekilde olan obur dalları da evet mümkün olduğu kadar.
Evet. Hacmi bir genişletmek gerekiyor. Ağacın ne kadar çok hacmini genişlettik ama bunu bu arada hocam biz artık yukarıya doğru yapmaktan yana değiliz.
Evet.
Mekanizasyon gerektiriyor o zaman.
Yani tabii mutlaka.
En az işçilikle en aşağıdan başlayan meyveler toplaması en kolay meyveler oluyor.
Evet.
Ne kadar çok genişledi dallar yukarı, o kadar hasat zorlaşıyor.
Tabii tabii. Bunun için de zaten evet zayıf anaçlar kullanılıyor.
Evet.
Sık dikim dikiliyor.
Evet.
Yani e, bu çok önemli. Hele iri meyvelilerde meyve seyretmesi de önemli.
Evet.
Sadece budamayla meyveyi seyreltiyoruz ama daha sonra meyve bağladıktan sonra da meyve iriliğine göre, meyve sayısına göre meyve seyretmesi de yapılmasında yarar var.
Tabii çok
Yani bizde budama, şekil verme deyince e, ağacın her döneminde, yani küçük yaşta fidandan itibaren her yıl yaz, kış budaması ve yaz budaması yapılır. Mesela gelişmiş bir ağaçta da alt taraflarda mutlaka kesilmesi gereken, kışın kesilmesi gereken dallar vardır, obur dallar. Onlar kesilir. Yani yaz budaması her yaştaki ağaçta mutlaka yapılması gerekir, doğrudur. Yani bu da.
evet. Çok teşekkürler hocam.